İsterseniz hemen ben size bırakacağım sözü. Çünkü e, bu misillemeler, karşılıklı misillemeler e, bu sabah gördüklerimizle sınırlı kalır mı? E, siz özellikle uluslararası anlamda nasıl bir e, mesaj aldınız bu misillemelerin ardından? Bir de e, Sayın Profesör Doktor Hasan Könen'in şöyle bir yorumu oldu. E, özellikle Akdeniz'deki Amerikan e, gemilerinin varlığının e, belki de beklenenin aksine tansiyonu düşürücü yönde de etkisi, etkide bulunabileceğine ilişkin bir e, yorumu oldu. Siz de bu yoruma katılıyor musunuz diye başlayalım.
Öncelikle e, Hizbullah bu saldırıyı daha öncesinde, yani İsrail önleyici saldırısından önce yapmayı planladığı saldırının Fuat Şükrü'nün suikastine, öldürülmesine karşı bir cevap olarak niteliğinde, bu nitelikte olduğuna dair bir açıklama yapmıştı bazı güvenilir kaynaklara.
Evet.
Bu anlamda Fuat Şükrü'nün öldürülmesinden bu yana geçen süreç yaklaşık yirmi beş yirmi altı günü buldu. Yani burada yirmi beş yirmi altı gün sonra cevap verebilen, reaksiyon verebilen bir Hizbullah'tan ve onun aslında hamisi olan İran'dan bahsetmek mümkün. İran'dan neden bahsetmek?
Peki Burak Bey, bu akşam da çok detaylı konuşacağız zaten ama e, kısaca şunu sorayım.
Buyurun. Buyurun.
Yani bir aya yakın bir süre beklemek mi e, ya da bir aya yakın sürede toparlanmak mı? Yoksa bugün gerçekleşmesi planlanan barış görüşmelerine bu gerilimi denk getirmek mi? Hangisi?
Şöyle düşünmek gerekiyor, yani İran'ın kendi vekillerini, kendi proksilerine işte bütünleme yapması, bunları mühimmatları, silahları desteklemesi, lojistik kanalı kullanması yirmi beş gün sürüyor ve halihazırda Lübnan'da ya da e, muhtemelen Lübnan üzerinden düşünecek olursak Suriye'de ya da Yemen'de de çok hızlı bir şekilde kendi vekillerini destekleyemiyor. Böyle bir gelişmiş güçlü bir lojistik ağı yok. O yüzden hazırlanmaları, organize etmeleri yirmi beş günü buldu ve İsrail'in önleyici saldırı icra edebilmesi de aslında bu yirmi beş günde saklı. Bu kadar büyük, yani yaklaşık altı bin adet drone ve roketten e, ve müşterek bir harekat yapılması planlanmış ama İsrail bunların büyük bir kısmını daha yerdeyken, daha herhangi bir atış icra etmemişken imha edebilmiş. E, kendi savaş uçaklarıyla birlikte. Büyük ihtimalle kendi hava sahasını bile terk etmemiştir İsrail bu harekatları icra ederken. İran'ın burada bir istihbarat zafiyetine e, sahip olduğunu böyle bir tehditle karşı karşıya geldiğinde söylemek mümkün. Yani İsrail'in yedi Ekim'le alakalı bir istihbarat bilgisine sahip olmayıp da Fuat Şükrü'nün e, öldürülmesine yönelik bir karşı harekatın istihbaratına sahip olabilmesi bize bir şey anlam, bir şey söylüyor, bir şey ifade ediyor. Yani yedi Ekim'de İran çok dahil olmadığı bir süreçle alakalı olarak bir Hamas'ın, Hizbullah'ın ve işte İslami Cihat gibi örgütlerin ortak müşterek bir harekatı, tırnak içinde söylüyorum, başarılı olabilmiş.
Hı hı.
Ama işin içine İran girdiği zaman İran'ın kendi içindeki istihbarat zaafları İsrail'in bu bilgi önceden alabilmesine sebep olmuş olabilir. Tabii ki Bu kadar büyük çapta bir müşterek harekat icra ettiğinizde Amerika gibi müttefikleriniz de varsa çeşitli vasıtalarla, çeşitli kaynaklarla size istihbarat sağlayabilir, bu konuda destek olabilir ama yirmi beş gün sürebilmesi, yani yirmi beş günden önce anlık cevap verememesi İran'ın kapasitesiyle, yetenekleriyle alakalı bize bir şey söylüyor. Bu anlamda Amerikan gemilerinin ya da Amerikan Silahlı Kuvvetleri'nin bölgede bulunması caydırıcılık namına en fa-, e, sınırlı sayıda cevap verebilir. Yani zaten ortada çok ciddi bir caydırıcılığa gerek duyacak bir kapasite yok, şey yapamıyor. Yani eğer bu saldırıyı füzelerle, e, balistik, düzeltiyorum, balistik füzelerle icra edebiliyor olsaydı Hizbullah ya da İran, çok anlamlı bir şeyden bahsedebilirdik. Amerikan donanmasının orada bulunmasının somut katkısı çok daha stratejik ve kritik olabilirdi ama basit roketler ve basit dronlarla ilgili bir harekatın ve önlenebilen bir harekatın bu anlamda yarattığı tehdit de çok sınırlı aslında ve eğer İran elindeki balistik füze üretme kapasitesini arttırabilmiş olsaydı, kendi envanterindeki sayıyı arttırabilmiş olsaydı bu anlamda önemli bir tehdit olurdu. Sadece İsrail için değil, bölgedeki diğer ülkeler ve özellikle Türkiye için de bir tehdit üretmiş olurdu. Ama görüyoruz ki İran ya bunlara yeterince sahip değil ya da zaten bunları yeterince üretebilecek kapasiteden de e, mahrum kalmış durumda diye düşünebiliriz.
Peki, e, özellikle kullanılan füzeler, e, Katyusha füzeleriyle ilgili değerlendirmede bulunmak ister misiniz?
Bakın bunlar çok eski teknolojiler. Yani Katyuşalarda hani yetmiş seksen yıllık teknolojilerin roketler bunlar. Aslında çok güdüm sistemleri, çok gelişmiş sistemler değiller.
Bir zayıf.
Ateşledikten sonra nereye düştüğünü çok hesaplayamazsınız. Cep değeri deriz biz. Cep değerleri makul, modern harp sahasının gerektirdiği değerleri vermez. Yani bir, bir nokta hedef aldığınızda bunun işte on yüz metre etrafında bir yere düşürebilmeniz sizden beklenen bir şeydir. Modern roketler için bile geçerlidir bu ama Katyuşalar çok daha büyük cep değerlerine sahipler. Yani attınız ama nereye düşeceğini çok da tahmin etmeniz, bilebilmeniz de mümkün değil ki bu silahlar, bu mühimmatlar aslında nokta hedefli bir yere e, ateş altına almanız için imal edilmiş şeyler değillerdir. Çok geniş cephelerde, sadece askerlerin karşı karşıya geldiği cephelerde düşman hasımlarınızın hareketini kısıtlamak için kullandığınız mühimmatlardır. O amaçla üretilmiştir. İki Dünya Savaşı ile alakalı doktrinlerin ürettiği bir mühimmattan bahsediyoruz. O yüzden bugünkü işte yine çok namlulu roket atarlar çok daha isabetli atışlar icra edebilse de mesela Ukrayna'da görüyoruz bunu. İşte HIMARS'lar var Ukrayna'nın elinde. Rus kuvvetlerine ağır kayıplar verdirebiliyorlar. Nokta hedeflere ateş altına alabiliyorlar ama Katyuşalarla bu tür harekatlar icra edemezsiniz. Yani Katyuşalar zaten bu anla, bunun için üretilmiş silahlar, mühimmatlar değiller. O yüzden bunları orada kullanıyor olmaları da İsrail'in e, hareketinin e, aslında çok daha ölçüsüz olduğunun da, yani agresyonunun da e, fazla olduğunu da bize anlatabiliyor. Sadece İran açısından değerlendirmek çok da doğru değil bu açıdan. Yani siz işte bir tavuk çiftliğini vurmuş İsrail önleyici bir saldırı olarak.
Evet, evet.
Yani bunu, bunu vurmanızın bir anlamı yok. Yani oradan size bir tehdit üretilse bile sizin Bir işte hava taşıtıyla ateş altına almanız size haklı bir sebep vermiş olmuyor. Yani bu yaptığınız şey çok da orantılı, çok da doğru bir şey değil. Çünkü orada siviller de bulunabilir ve siz bunu görsel olarak konfirme etmeden, onaylamadan böyle bir harekat yapmanız da bir yerde savaş suçu. Yani bunlar çok gri alanlar. Yani İran'ın verdiği destek ve İran'ın proksileri çok anlamsız sonuçlar üretiyorlar. Evet, e, yani terör örgütleri anlamında yedi Ekim'de gördüğümüz üzere çok ciddi bir asimetrik saldırı kapasitesine sahipler. Yemen'de de bunu görüyoruz ama işin içine konvansiyonel durumlar, konvansiyonel savaşlar girdiğinde mesela Lübnan'ın güneyinin İsrail'e karşı genel anlamda korunması, müdafaa edilmesi gibi askeri gereklilikler ortaya çıktığında e, bunlara cevap veremiyorsunuz. İşte altı bin tane roket göndereceksiniz, drone göndereceksiniz. Çoğu yerde hedef alınıyor. üç yüz tane kadarını gönderebiliyorsunuz. iki üç tanesi anlamsız hedefleri vuruyor. Yani bu sivil hedefleri de falan da vuruyor ama bir herhangi kayba da sebep olmuyor anlamlı. Şimdi bu kadar büyük bir harekat icra ettiniz, kaynak ayırdınız kendinizce. yirmi beş gün beklediniz. Bunu yapabilmek için yirmi beş gün zaman harcadınız. Ortada hiçbir sonuç yok. Yani bir misilleme, bir cevap vermiş olmadınız.
Evet.
Çünkü elinizde demek ki böyle bir şey yok, yetenek yok, kapasite yok, imkan yok. İmkanlar dahilinde ortaya çıkan tablo İran'ın e, konuştuğundan daha az güce sahip olduğunu gösteriyor bize bu anlamda.
Bu önemli. İran'ın konuştuğundan daha az güce sahip olduğunu gösteriyor diyorsunuz Burak Bey. Bunu çok kere farklı farklı uzmanlardan da dinledik ama bu biraz daha artık sahada gördüğümüzün bir yansıması. Peki bundan sonra ne olacak? Son iki dakika içerisindeyiz. Sizce bu gerilim yükselir mi, tırmanır mı? Yoksa özellikle ateşkes görüşmelerinin, o barış görüşmelerinin de ivmesini artırır mı? Çünkü gerçekten neredeyse Ukrayna ile Rusya arasındaki savaşta da gerilim tırmanıyor. Belki biraz İran'daki o suikastten sonra tansiyon yükselmişti ama şu an için sadece İsrail'in Gazze'ye yönelik olan saldırılarından bahsediyorduk geride bıraktığımız on günlük süreçte. Şimdi yeniden bir adeta üçüncü cephe açıldı dünya genelinde ve bu tansiyon birbirini tetikler mi?
Tabii yani İran ve İsrail arasındaki gerilimi çok da Ukrayna-Rusya arasındaki gerilimden bağımsız okumamak gerekiyor. Buradaki bölgelerin, proksilerin, birbirini destekleyen blokların varlığını inkar etmemek gerekiyor ama şu an iki çatışma bölgesinde farklı dinamikler var. Bu anlamda İsrail ve Hamas arasındaki müzakere sürecinin rehinelerin karşılıklı olarak talep edilen rehinelerin, adlandırılan rehinelerin serbest bırakılması krizi büyük anlamda ortadan kaldıracaktır. Ee, daha büyük bir çatışma gerilimin ortaya çıkması İran açısından İsmail Haniye, yani bu Fuat Şükr'e öldürülmesine yönelik bir cevaptı ama Haniye'nin öldürülmesiyle alakalı an, e, tanımlanan, adlandırılan bir e, cevap henüz yok, bir harekat henüz yok.
Evet, evet.
Ne yapılacağına dair herhangi bir fikir yok. E, İran'ın elindeki seçenek sayısı da az.
Dediğim gibi daha önceden geçen hatırlarsanız Nisan ayında önemli miktarda balistik füze de kullanmışlardı ve İsrail'in F otuz beşlerinin üstlendiği e, bazı işte hava üsleri de hedef alınabilmişti. altı tane balistik füze hedefini bulabilmişti. Yine çok kritik zararlar vermese de o çok önemli bir sonuç üretmişti. Benzer bir saldırı İran elindeki imkanları ölçüsünde gerçekleştirebilirse bu çatışma dinamiğinin daha uzun süreceğini devam, devam edebileceğini düşünebiliriz. Ama eğer böyle bir çatışma dinamiğinden çıkıp da rehinelerin ve müzakerelerin sonuç almasını bekleyecek olursak bu çatışma biraz daha artık sona erecek ve yedi Ekim öncesindeki duruma devam, e, geri dönüş olarak geri dönebiliriz. Bu anlamda Amerika'daki başkanlık seçimleri çok önemli.
Peki. Bunu, evet, bunu çok kısa alayım.
Kamala Harris'in, çok kısaca söylüyorum. Kamala Harris'e bir zafer. Çok zamanımı açtıysam kusura bakmayın, akşam devam ederiz ama Kamala Harris'in Trump'a karşı öne geçebilmesi ve daha rahat edebilmesi için bu müzakerelerin başarıyla sonuçlanması da gerekiyor.
Evet. Önemli.
Ayrıntılarını bu akşam konuşuruz diye umuyorum.
Tamam, peki çok teşekkür